Ya Selda, benim içim hiç rahat değil.
Uymadı. Hı.
Ya bu üçüncü şifre çok zora benziyor. Ya Ayşegül çözemezse? Bana bak, sadece sihirli güçlerini kaybedeceğini sanıyor.
Doğru. Abla, ne olur söylesek.
Olmaz, Ferit çok kızar.
Ayşegül. Vay uyanık vay, çaktırmadan halanları dinliyorsun demek.
Ya dinlemiyorum. Sadece konuştuklarına kulak misafiri oluyorum.
Yaptığın şey çok yanlış Ayşegül. Buradan iyi duyamazsın ki, ben olsam sokak kapısından girip antreden dinlerim.
Ya halamlar üçüncü şifreyi biliyorlarmış. Acaba yalvarsam söylerler mi?
Hayır.
Hayır.
Ayşegül, yaptığın çok büyük bir ayıp. Başkalarını dinlemek çok büyük bir kabalıktır. Senin bunu biliyor olman lazım.
Biliyorum. Çünkü başkaları konuşurken duymuştum. Tamam canım, tamam, şaka yaptım.
Ayşegül, başkalarının ne konuştuğunu gizli gizli dinlersen konuşulan şeyi çok yanlış anlayabilirsin.
Ve ortalık karışabilir. Hiç unutmam, biz Melda ile birlikte bir gün...
Ya durun. Ya bir anınızda böyle etrafı bulanıklaştırmadan anlatamaz mısınız? Ya benim odama gidip saat altıya kadar şifreyi çözmem lazım. Önce İstanbul'a başlayalım. İstanbul. Tamam. Sonra da Sofya. Şimdi üstüne de bir de Fethi ile Mehmet yazalım. Bir de bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Da. Ya bu ne biçim bilmece? Ya ben bunu hayatta bilemem.
O biçim bilmece.
Hop dedik, adam ezdik.
Deli Ferit.
Allah müstahakını versin Ferit. Bu ne biçim geliş ya? Üstüme otursaydın.
Sen sus, gözlerin konuşsun.
Ne?
İşte böyle alırsın cevabını, kala kalırsın. <laughs>
Ferit, sen bu gidiş gelişlerin sırasında ceryanda kalıyorsun galiba. İyice kafayı üşüttün ha.
Bak konuşuyor. Ee, iki saatin var, çözebilecek misin şifreyi?
Ya çözeceğim. Ama bana bir güncük daha ver ha. Ya bak ne istersen yapacağım. Ama yeter ki beni sandviç yapma.
Elimde tam sana göre bir iş var ama yalnız yapamazsın.
Ya yapacağım, söz veriyorum yapacağım. Hadi çabuk söyle.
Yanına birileri daha lazım. İki.
İki kişi mi? Nasıl görünüyorum?
Bence boşuna bu kadar hazırlanıyorsun. Zaten gecenin karanlığında buluşacaksınız. Sonra da sinemaya gideceksiniz. Orası daha da karanlık. Selim'in senin üstündeki kıyafetin rengini bile fark edeceğinden şüpheliyim.
Ay olsun. Hem biz kızlar hoşlandığımız çocuğun önünden bir saniye bile geçecek olsak partiye gider gibi hazırlanırız.
Sonra ay sınava yeteri kadar çalışamadım. Ay ödevlerimi yapamadım. Ay ay ay.
Yok şifreyi çözemedim.
Deli Ferit.
Sonra bir sabah kalkmışsın. Aa, sihirli güçlerimi bulamadım.
Yoksa saat sekiz mi oldu?
Oldu tabii. Yalvara yakara, ertelete ertelete şu dakikaya kadar getirdin. Ama artık kurtuluşun yok yavrum. Selim'le sinemaya gideceğim diye hazırlanmaktan bulamadın değil mi şifreyi? O zaman şöyle alayım seni.
Bence sizi şöyle alalım.
Oo. Çözdün mü üçüncü şifreyi?
Bir bakalım. Şimdi ne vardı elimizde? İki isim, iki şehir, beş de sayı.
Hmm.
Önce isim ve şehirlerden başlayalım.
Hmm.
İstanbul. Hı. Şimdi Sofya.
Hmm.
Tamam. Şimdi Mehmet ve Fethi.
Hmm.
Şimdi benim ne yapmam gerekiyordu? Bunları birbirine bağlamam gerekiyordu. Ben ne yaptım? Bu dördünü birbirine bağladım.
Hmm.
Önce İstanbul'la Fethi'yi bağladım. <laughs> Ama tabii burada ufak bir üç kağıt vardı. Çünkü Fethi isim değildi.
Hmm.
İstanbul'la Fethi'yi bağlayınca ne oldu? İstanbul'un fethi oldu.
Oo.
Sonra sıra geldi Mehmet'e.
Ha.
Mehmet ne oldu? Fatih Sultan Mehmet oldu. E dolayısıyla İstanbul'un fethiyle bağlanmış oldu.
Hmm.
Ama İstanbul'un fethiyle Sofya'nın hiçbir alakası yoktu. İşte tam o an aklıma geldi.
Hmm.
Bu Deli Ferit, Fethi'yi isim diye söyleyip isim olarak kullanmadıysa e Sofya'yı da şehir olarak kullanmayabilirdi.
Hmm.
İşte o an bilmece çözüldü.
Hmm.
<laughs> Fatih Sultan Mehmet Sofya'ya gitmedi ama o gün başka bir Sofya'ya gitmişti.
Oo.
Ayasofya'ya gitmişti.
Aferin sana. Ama şifreyi hala bulamadın.
Evet ama beni şifreye götürecek sayıyı buldum. bin dört yüz elli üç, yani İstanbul'un fethi. Sen ne sormuştun? bir, iki, üç, dört, beş. Hangisi yok? iki, iki. <laughs> Yani şifre iki. <laughs>
Hmm. Bakalım doğru mu? Ta!
iki.
Oo.
Aferin kız.
Nasıl ama? Seni zekamla etkiledim değil mi?
Dalga mı geçiyorsun? Bu sana sorduğum en kolay soruydu. Ta! İki defa cevabını da söyledim.
Ne zaman?
Benden ipucu istediğinde. Hatırla bakalım. Parina. Bul bakalım hangisi yok?
Ne?
İki gün sonra. Bekliyorum, tamam mı? İki. İki. Senin şifreyi çözmen için süreyi iki saat daha uzatıyorum. Bir.
Harika. Eh, bir de ipucu ver. Hadi.
İki.
Ah, ah Melda.
İki.
Hmm.
O yüzden zekanla pek övünme küçük hanım. Onu son iki şifrede anlayacağız iki. Tabii unutma, aile sırrını beş şifreyi bir araya getirerek çözeceksin. Sonra da seni asıl sınav bekliyor. Şimdi al sana dördüncü ipucu. Pa! Ay. Evet, hadi bakalım kolay gelsin.
Ne? E hani nerede ipucu?
İpucu her yerde.
Nasıl yani?
Yaptığım sihirle hayatında hep aynı yerde gördüğün dört şeyin yerini değiştirdim. Ne olduklarını bul, bir araya getir, şifreyi çöz.
Ama ben hiçbir şey anlamadım.
O zaman dört gün sonra zarfla gelirim. Da!
Bana bakma, ben aynı yerdeyim.
Alo? Selim? Ha geldin mi? Tamam tamam ben de çıkıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.